Selam, ben geldim size Işıl Işık'ın yeni kitabı olan Kardan Adamın Küllerini getirdim. Çok merak ediyorum. Bayağı merak ediyorum. <laughs> Şimdi hemen açıp bakalım ne varmış içerisinde bir görelim. Güzel bir şeye benziyor. Hazır mısınız? <gasps> Çok iyi değil mi? Şimdi hemen bakıyoruz. Kutu içeriğimizde bir adet kitabımız <laughs> normal olarak. Ve ay bir saniye bakacağız şimdi. Şunu teker teker çıkartıp kutuyu kenara koymak istiyorum. Kedim deliriyor şu an. Tamam kızım, sakin ol. Sana da göstereceğim. Şimdi ilk olarak şöyle bir kara orman pastası tarifi çıkıyor gördüğünüz gibi. Yapıyormuşum düşünsenize. Bayağı iyi. Daha sonra şöyle kartlar var. Neden, nerede, ne zaman diye. Şöyle 3 tane çocuğumuz var. Ay beni birazcık şey yaptı ama görebiliyor musunuz? Bakacağız. Daha sonra şöyle bir defteri var. Her cinayetin ilk zanlısı maktulün kendisidir. <laughs> Ne? Şöyle oldu. Ne? Çok iyi. Ancak maktul sadece kendisini değil, onu seven, ona değer veren herkese cinayetine kurban eder. Ne kadar güzel. Kardan adamın külleri yazıyor arkasında. Şöyle. Ve kitabımıza bakalım şimdi. Kitabın şeyi çok güzel. Hissi çok çok iyi. Gerçekten. <gasps> Ay bu kadar iyi olabilir mi? Kitabın rengi peki? Ben şu an hemen şu şömizi kenara koyuyorum. Kitaba bakıyoruz. Dosya no 4748 diyor. 4700 4748'dir de. <gasps> Kitap o kadar güzel ki. Daha içerisinden bir de şöyle bir ayrıcı çıkıyor gördüğünüz gibi. Ve bir de poster var galiba. Aa. Dökülüyor da dökülüyor. Şey gibi, matruşka gibi. İçinden yok yok. Ay ben çok seviyorum böyle şeyleri. Bakar mısınız? Çok güzel. Bu neymiş? Ay adamımız birazcık Esmer Demirkıran başkomiser, Devin İncitaşan komiser. <gasps> Çok güzel. Her detayı mükemmel. Ben bayıldım. Çok iyi. Kesinlikle okuyacağım. Hemen bu ay okumak istiyorum. Neyse, teşekkür ederim için görüşürüz. Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın.